Nasıl çekiyor?
Yani bilmiyorum nasıl. Çekmiyorum ya. Yürü git ya.
Biz şuradan otobüse ya da e, metroya falan
Arkadaşlar Zeliha uyuyor.
Yapma.
<laughs> Uyumuyormuş. Biz de zaten gelmek üzereyiz. Geldik sayılır. Zeynep saçını tarıyor.
Evet, bence de.
Simit ve açma.
Açma.
Genelde açma olacak şekilde aldık.
Mm-mm. Hadi gidelim.
Mısır çarşısına girdik. <laughs>
Çok güneş kan geçeyim mi?
Sen geldik, bakın sıra var. Bayağı ileriye doğru çalışıyorlar.
Allah'ım ya, delireceğim ya.
Şöyle bir şey varmış. İçeride ağaç kesimi olduğu için yarım saat bekleyeceğiz. Yani içeride hiç kimse yok. Bahçesinde ağaç kesimi varmış.
Ağlayacağım ya.
Onu bekliyoruz. Tam halini gösteriyorum.
Zelihalar.
Biz şuradayız. Neredeyiz kız? Neredeyiz?
Esmer'in abim.
Ha. Şuradayız. Zeliha'yla Zeynep orada. Biz de oturuyoruz şu anda. Zeynep çalışıyor.
Çalışıyoruz. Çalışmaya devam.
Ben sana biraz bakıp söyleyip sonra biraz daha bakıp sonra bir daha söyleyeyim.
Kanka düz oku ya.
Arkadaşlar geldik yani. Giriyoruz içeriye doğru.
Çok kötü kokuyor burası. Çok kötü kokuyor.
Ben koku almadım, öyle kötü bir koku. Durduk ha.
Telefonum nerede ya? Ne?
Zelihalar Sultanahmet'i anlatacaklar ama biz burayı anlatacağız Zeynep'le ikimiz.
Ne, ne bekliyor onlar?
Kimlik gösteriyoruz galiba işte. Arkadaşlar insan kimliksiz gezer mi? Yani ben bakkala gideyim yanımda kimliğim oluyor. Bunlar kimliksiz geziyorlar.
Benim kimlik yanımda her zaman.
Şaka gibi yani. Zeynep'in varmış, görmüş olduk. Ama diğer Zeynep'in yok.
O da şans eseri var. Benim yok.
<laughs> Neyse, yapacak bir şeyimiz yok. Zeynep başörtü almayı unuttu. Şu an başörtü alıyor. Girdik içeriye.
Tamam, şu yüz lirayı da vereyim.
Zeynep'in biber gazını attılar.
Sanırım bozuluğum yok.
Zeynep başörtü takmaya çalışıyor.
Can ben ya. Bakarak mı
Arkadaşlar e, mikrofonumuzu açıyoruz. Zeliha'yı çekeceğiz şimdi.
Hmm.
Bir adet mikrofon. Oo.
Orada video vardı. Fotoğraf çekiyoruz.
<laughs>
Hadi Serra seni çekeyim. Dur kayıt yapayım. Dur videoyu çekeyim ben de.
Lan.
Eşit olan cami.
Merhaba. Evet, şimdi Zeliha'yı çekeceğiz.
İstanbul'un en
<laughs> Sesim geliyor mu?
İstanbul'un en Osmanlı Devleti'nin en büyük mirası başlar. on yedinci yüzyıl damgasını vuran yeni bir mimari tarz. Minareleri Kabe sayısıyla aynı olan mimari cami. İstanbul'un en gözde mabetlerinden birisi, Osmanlı Devleti'nin en büyük miraslarından birisi olan Sultanahmet Camii. Yeniden <laughs> bir şey söyleyebilir miyim? Az önce şöyle geçip biri şöyle baktım. Böyle baktı, o benim dikkatimi dağıttı. Bir daha alıyorum. Bu, bunu baştan alacağım. Doğru düzgün yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. bin altı yüz <laughs> Sultan Ahmet birinci Sultan Ee, Sultan Ahmet <laughs> ve bana bakıp gülüyorlar. Şeyden al, Mehmet Ağa'ya anlat hani.
E, caminin yapımını on dokuz yaşındaki Sultan Ahmet birinci Han'a muhteşem bir huzur ve
Ama öyle yazıyor.
Bence böyle iyi bu açık.
Bir şey diyeceğim. E,
Aç.
Biz de mi burada çekeceğiz? Arkada çekelim.
Burada fotoğraf çeksene.
Ha, burada.
Sizin cami orada ya.
Aha, Serra.
Serra çok güzel.
Oha çok eski.
Mükemmel.
Geniş.
Videoda dur. Videoyu kapatma, tamam mı? Durdurma. Hiçbir şey yapma. O videoda kalabilir. Justinian'ın emri üzerine bin... Bizans İmparatoru Justinian'ın emri üzerine beş yüz otuz iki beş Ortodoks Patrik Rum Ortodoks Patrikliği. Patriklik değil mi ya? Ben bilmiyorum bunu. Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesinden bin dört yüz <laughs> Bir daha başlayalım arayayım. bin dört yüz elli üç yılında Fatih Sultan Mehmet'in <laughs> bin dört yüz elli üç yılında Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesine kadar. Onun sesi gelmiyor, merak etme. Tamam, bitti benimki. Arkadaşlar onun sesi gelmiyor değil mi?
Canımıza kastediyorlar.
Beni hala duyuyor musunuz? Oğlum bu mikrofon var ya, acayip bir icat. Yani yirmi birinci yüzyılın yani şeyini veriyor, hakkını veren bir icat, anladın mı? Sen nereye gidiyorum sen bile duymuyorsun ama kamera duyuyor. Yani yirmi birinci yüzyılın hakkını veren bir icat. Teknoloji. <laughs> Al. Arkadaşlar şarjım yirmi. Ama şarj aletim var, sorun yok. Şimdi daha Zeynep çekeceğiz.
Şarjın kaç?
yirmi.
Şu yüzüğü çıkarayım ben de.
Evet şimdi evli zannetmesinler.
Sonra hoca.
Zeynep evli değil. Evet şimdi Zeynep'i çekeceğiz. Buyur Zeynep. Mikrofon.
Merhaba arkadaşlar. Ee, ben ya şu gitsin Allah aşkına ya. Neyse.
Saçımı açık mı bıraksam? Hayır. Daha sağlam şey olarak şu an ezan okunuyor. Duyuluyor mu bilmiyorum. Ezan okunuyor şu an. Sela okunuyor. <laughs> Aziz Allah. Ezan okunuyor şu an.
Çekimlerimize ara veriyoruz değil mi?
Çekimlerimize ara veriyormuşuz. Moderatörümüz ara vermemizi istiyor. Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi ben çekeceğim. Kamera bende, tam sahibinde. Zeynep'i çekeceğim.
Arkadaşlar e, Zeliha Zeynep'i çok kötü çekmiş. Zeynep küstü.
Konuşma hevesim kaçtı. Ben konuşmak istemiyorum.
Şu an Zeynep eve gideceğini falan söylüyor. Zeynep konuşsa ben seni seslendireyim. Ağzını oynat, ben seni seslendireyim.
Ben artık konuşmak istemiyorum.
Ağzını oynatacağım, ben seslendireyim. Ha. Ya bu Zeliha'dan gerçekten nefret ediyorum. Artık Zeliha ile çalışmak istemiyorum. Bir dahaki proje ödevlerimi asla ama asla Zeliha ile yapmayacağım. Arkadaşlar şimdi Sultanahmet'e gidiyoruz. Zeliha Zeynep'i çok komik çektiği için. Zeynep hala kızgın.
Ben de üzüldüm.
<laughs>
Ya aslında e, çok eşsiz yeteneklerim var. Gayet güzel çekiyorum ama.
Kesinlikle katılıyorum. O kadar eşsiz yeteneklerim ki.
E, neden öyle oldu bilmiyorum. Bayağı eşsiz. Boyumdan dolayı olabilir.
Bayağı boyum.
Zeynep'i böyle çekmek için.
Evet, boyumdan dolayı böyle kavruluyor.
Bu arada bence de.
Boyumdan dolayı ben buldum. Bir söylesek bizim için çekse.
Arkadaşlar şey çok saçma değil mi? Ortaya sadece erkekler gidebiliyor.
Evet ya, çok saçma.
Caminin ortasına sadece erkekler gidebiliyor. O manzarayı sadece erkekler görüyor.
Erkekler niye?
Çok saçma. Biz neden göremiyoruz?
Sofrayı ne
Yemek yemeye geldik.
Ha?
Sofrayı ne diyeceksin?
Aa kedi, merhaba lan.
Merhaba lan. Evet, makarnalarımız geldi. Zeynep tadına bakıyor. Bak bakalım.
Sıcak.
<laughs> Tadı sıcak. O nasıl?
Güzel ama. Güzel. Yenirse tam istediğim gibi.
Şimdi ben de yiyorum. Ben su suyu aldık.
Hmm.
Beğenmedin mi?
Zeynep çok seviyormuş.
Gıcırdıyor ya, dişlerim gitti.
Tamam, onu anlatıyorum.
Sarı çizmeli olan.
Mimar Sedef işte.
Tamam bak o mimarında.
Ve mavi, neden mavi istedi diye anlatıyor.
Mim